Arkadaşlar, bugün yine sizinle birlikteyim. Bugün sizinle birlikte bir dakika şöyle, şöyle alayım. Bir dakika bekler misiniz? Evet. Açtım şimdi. Bugün sizinle birlikte yine gözükmüyor. Neyse. Kalemliğimde ne var videosu çekeceğim. Kalemliğim böyle. Şurası şöyle yırtıldı. Böyle bir mavi desenli bir şey. Evet, şimdi kalemliğimi açalım. İlla yani bunu yapacaksın. Böyle gözüküyor sanırım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapabilirim. Ha, evet, böyle oldu. Açalım bakalım. Önce en ön cepten başlıyoruz. Önde şöyle bir kalemim var. Şöyle göstereyim. İşte böyle bir kalemim var. Silgim de Winx'te. Şöyle göstereyim. Bir silgim var. Bunu da koyalım. Öne. Sadece onlar bir yönde. Yumurtalı kalem. İşte yumurtalı yumurtalı kalem kullanıyorum. Evet. E, en öncelikle büyük yerden başlayacağım. Böyle bir makasım var. Arkada. Şurada şöyle şey var. Ayarlama. Böyle bir şey var. Bayağı bir şey var. Böyle uçkunları arkadaşlar kullanabilirsiniz uçlu kalemlerde. Bunlar çok iyi. Bunun e, genellikle bilmiyorum nerede satılıyor. Bir milyoncularda falan vardır. Bu ucun adı uzun uzun uç sıfır yedi. Şöyle göstereyim. sıfır yedisi de var, sıfır beşi de var. Ondan sonra şöyle bir kalemim var. Uçlu. Her şeyim Winx'li tabii. Tabii. Hmm. Ya da şöyle gösterdiklerimi kenara koyayım. Böyle bir şey var. Yapıştırıcı var. Pirit. Sarı bu. Hatta içini göstereyim. Bir dakika. Ben bunu sevmiyorum. Şöyle bir dakika. Bakın. Dur. Bakın sarı. Bunu da kapatalım. Genellikle bunları alın. Bunlar hem güzel. Yeşili de var, mavisi de var, rengi var. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle.
Böyle bir şey var. Bunu genellikle ben derslerde kullanıyorum. Bunları bunda bulunduruyorum. Birkaç şey kaldı. Daha çok şey var ama. Bunlar, bunlar lazım olabilir. Bunlardan alın. Ee, bunun ismi tebeşirli kalem. Evet, tebeşirli kalem. Bunları kırtasiyede satılıyor. Bir milyoncularda bilmiyorum var mı? Öyle yani bunlardan alabilirsiniz. Evet, başka kalem var yine. Bir sürü kalem var. Bunu kötü olmayacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ve bunu sonra gösteririm. Bunu en sonunda göstereceğim bir şey var. Çok sevdiğim. Böyle bir boya kalemi. Bunun burada ne işi var? Böyle bir şey var. Bunu şeye koyamayacağım. İçine atacağım. Çünkü e, koltuğa koyamam. Bir de böyle bir beyaz var. Bunlar siliyor. Sonra şöyle bir bakayım. Yine bunun ucu. Bunlar hep kırılıyor, kusura bakmayın. O mavi. Kapalı mavi. Şurada uç kapağı. Bunları burada bulunduruyorum ama. Bir de bant var. Ve de açacak var. Açacağı da koyalım içine. Başka bir şey yok. Bir de şu var, bir de şu var. Evet, en sonunda göstereceğim. Dur bir dakika, şunları koyayım, hemen göstereceğim. Evet, hazır mısınız? Hazır mısınız? Şuradan çekeyim. Evet arkadaşlar, kalemliğim bu kadardı. Bunu şöyle koyayım. Hazır mısınız? Çok güzel bir şey. E, ama ben kullanmıyorum. Öylesine göstereceğim. Yüzük. Doğrusu yani o kadar abartmama gerek yok yani. Çok abarttım. Abartıcıyım. Böyle bir şey işte. Güzel değil mi? <laughs> Evet, güzel mi diye bana yorumlarınızda bildirirsiniz. Ha, bir de şunun ismini bir dakika ben bilmiyorum. Bunu bana bildirin. Nerede o? Ha, bir de arkadaşlar şu var. Monster High'lardan. Yanımda bulunduruyorum. Ha, bir de bunun ismini bana yazar mısınız? Ben bunun ismini bilmiyorum. Yorumlarda. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen, beğenmediyseniz bu, bu butona basmayı unutmayın. Beğenmek istemiyorsanız da bu, bu butona basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Buradan herkese de selamlar gönderiyorum.